Efe bak sana ne getirdim.
Aa, en sevdiğim pasta.
Anneciğim ama asıl önemli olan üstünde ne yazıyor baksana.
Aa, benim adım yazıyor.
Evet, mumlarını da getirdim. Mumlarını da koyacağım şimdi, yakacağız bunları.
Ben koyacağım.
Teker teker. Tamam sen koy hadi. Üflemeyi seviyorsun ya, mum da getirdim sana. Hadi bakalım. Ben de koyayım şuraya. Bir tane.
Ya.
Bir tane kaldı.
Sen.
Emir de bağırıyor. Anneciğim gel bak abi ne yapıyor. Şimdi yakalım mumları.
Emir gel bak. Gel bakalım pastaya gel.
Hayır.
Aa, niye yanmıyor mumlarımız?
Aa, Emir bak pastaya.
Yandı. Bunu da yakalım.
Teyze çek onu.
Tutuyorum merak etme.
Bunu da yaktım.
Bak eli teyze elini saldırır.
Aa, niye yanmıyor Efe? Yandı. Bunu yakıyoruz.
Ben yardım edeyim mi?
Yo, yakıyorum.
Teyze al şunu al al.
Ay bu da.
Dur bakalım. Bu da.
Teyze al al.
Tamam korkma.
Tamam anneciğim, tamam, dur mumlarını yakalım. Hepsini yaktım. Üfleme söz sende. Aa! Ama sönmüyorlar. Efe'cim yavaş mı üflüyorsun? Anneciğim uzaktan olmaz. Üfle hadi, söndür mumlarını. Efe biraz yakınlaş annem, öyle uzaktan olmaz. Efe söndüremiyorsun mumları anneciğim. Efe sönmüyor.
Emir sen dene.
Emir denesin.
Üf yap bakalım.
Ay Emir tutmaya çalışıyor.
Teyze teyze çek.
Emir canavar bu kötü.
Ay tutmaya çalışıyor. Efe sen üfle annem, söndür şu mumları. Gel yakından Efe.
Güçlü üfle bakalım bir.
Güçlü bir üfle. Gel buraya gel, yaklaş anneciğim. Efe korkma annem.
<laughs> Aa,
Ama niye sönmüyor mumları, söndüremiyorsun. Yaklaş bakayım, gel gel gel.
yaklaş yaklaş. Biraz daha. Niye sönmüyor lan?
Daha da yaklaş annem. Efe mumları söndüremiyorsun. Efe. Efe mumlar sönmüyor. Ah söndü bir tanesi.
Aa söndü bir.
Ah geri yandı.
Aa.
Yaklaş anneciğim, gel biraz yaklaş Efe.
Gel gel gel.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Efe söndüremedi.
Gel dene.
Şimdi üfle bakalım.
Nefesim kesildi.
Hızlı üfle.
Çok üfle ama en gücü.
Efe en yakından, en yakından. Anneciğim en yakına gel. Yakına gel gel gel.
Nefesim kesildi ya.
Bak ben şimdi üflüyorum. Aa gene yanıyorlar.
<laughs>
Bak Efe.
Efe bak.
Aa!
<laughs>
Efe söndürdüklerim yanıyor, görüyor musun?
Aa.
Bak gene yandı.
Aa. Bunlar sihirli gibi.
Efe bunlar sönmüyor.
Nefes oldu ev.
Aa!
Sönmeyen mumlar.
Bunlar sihirli.
Ya ateş mi yapıyorsunuz ya?
Sen de Aa, Efe.
Efe sönmüyor.
Efe şunu söndürür müsün annem?
Aa, şunu bir söndürsene.
Hemen şunu bir söndür anneciğim.
Aa Efe. Aa,
<laughs> Efe!
canlandılar.
Efe bunlar hepsi sönmüyor.
Ya oğlum mangal yapıyoruz.
Bitti. Ve anne başardı.
Söndü galiba. İşte bu.
Gördün mü? Başardım. Pastayı yeme vakti geldi. Yiyelim mi löp löp?
Yanıyor tekrar. Dikkat et.
Oo.
Aa!
Bak o da yanacak.
Aa! Sönmeyen mumlar.
Mangal yapıyoruz.
<laughs> Ah, diğeri de yandı.
Kendi kendine yanıyor.
<laughs>